Merhaba sevgili öğrenciler, ben Yeliz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Bu videonun katılım sağlayan herkese faydalı olacağına eminim. İnşallah hepiniz emeklerinizin karşılığını alırsınız. Kanalım yeni sayılır ve sizlerin de desteğiyle inşallah daha da büyüyeceğiz. Bu tarz videoların devamı için öncesinde beğenir ve abone olursanız kanalıma destek vermiş olursunuz. Lafı daha fazla uzatmadan ilk alıştırmamıza başlayalım. Bakalım şimdiye kadar neler öğrendik, neler karşımıza soru olarak çıkabilir. Fill in the table. İlk olarak tabloyu verilen kelimelerle doldurmamız isteniyor. Tablomuzda gördüğünüz gibi üç ayrı bölüm bulunmakta. İlk bölümde ingredients malzemeler, ikinci bölümde cooking process pişirme işlemleri, üçüncü bölümde ise things in the kitchen mutfak şeyleri yani mutfaktaki malzemeler yer alacak. Öncelikle yanda verilen malzemeleri tablomuza yerleştirelim. İlk olarak garlic sarımsak demektir ve sarımsağı malzemeler bölümümüze ekleyelim. Roast fırında kızartmak demektir ve bir pişirme yöntemi olduğu için cooking process'a yerleştiriyorum. Plate tabak demektir ve bir mutfak gerecidir. Bunu da üçüncü bölümümüze yerleştiriyorum. Bowl kase demektir ve yine bir mutfak gerecidir. Bunu da üçüncü bölümümüze yerleştiriyorum. Melt eritmek demektir ve bir pişirme yöntemidir. İkinci bölüme yerleştiriyorum. Spoon kaşık demektir. Bu da bir mutfak gerecidir. Üçüncü bölüme yerleştiriyorum. Sugar şeker demektir ve malzeme bölümümüze yerleştiriyorum. Knife bıçak demektir ve mutfak gerecidir. Üçüncü bölümümüze yerleştiriyorum. Onion soğan demektir. Malzemeler bölümümüze yerleştiriyorum. Grater rende demektir ve o da mutfak gerecidir. Onu da mutfak gereçlerimize ekliyorum. Tomato domates demektir. Onu da malzemeler bölümümüze ekliyorum. Bake fırında pişirmek demektir. Bu da bir pişirme yöntemidir. Bunu da ikinci bölümümüze ekliyorum. Evet, geçiyorum. Bu bölümde de doğru olan ifadenin yuvarlak içine alınması isteniyor. Doğru olan seçeneği cümleler içerisine geçen ve tercih etmek anlamına gelen prefer ifadesinin kullanıldığı cümlelerde cümle yapısı nasıl olması gerekiyorsa ona göre belirleyeceğiz. Öncelikle bu yapı nasıl olmalıydı? Kısaca bunu bir hatırlayalım. İki veya daha fazla şey arasında tercih ettiğimiz nesne ya da eylemi belirtirken prefer yapısını kullanırız. Bu yapıyı kullanırken geniş zaman kurallarını uygularız arkadaşlar. Çünkü tercih etme değişmeyecek bir durumdur. Önceden sevdiğimiz, şu anda da sevdiğimiz ve gelecekte de sevme ihtimalimizin yüksek olduğu bir durumdur. Örneğin kolayı şimdi seviyorsam geçmişte de seviyordum, gelecekte de sevme ihtimalim yüksek. Bu benim için değişmesi zor bir durumdur. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bu yapıyı kullanırken I, you, we, they öznelerinden sonra gelen prefer ifadesi yalın haliyle kullanırken he, she, it yani üçüncü tekil öznelerimizden sonra gelen prefer ifadesi s takısı alacak. Yani geniş zaman cümle yapısında olduğu gibi arkadaşlar. Bunu şimdi alıştırmalarımız içinde de göreceğiz. Bu yapıyla ilgili diğer bilmemiz gereken prefer ifadesinden hemen sonra neyi ne ile karşılaştırıyorsak Önce sevdiğimiz şeyi, sonrasında to karşılaştırma ekini, en sonunda da sevmediğimiz şey her neyse onu söylüyoruz. Son olarak eğer prefer'li yapıyı bir fiil ile kullanacaksak fiil muhakkak ing almalı arkadaşlar. Bu hatırlatmalardan sonra alıştırmalarımızı kolaylıkla yapabiliriz. İlk örneğimizde ben kedileri köpeklere tercih ederim diyeceğiz. Prefer'den sonra önce sevdiğimiz şeyi söyleriz. Sonrasında da ne demiştik? Karşılaştırma yapabilmemiz için to kelimesini kullanırız dedik. En sonunda da sevmediğimiz şeyi söyleriz. O halde doğru seçeneğimiz to ifadesidir. Ben kedileri köpeklere tercih ederim. Diğer cümlemizde Tom rock müzik dinlemeyi tercih eder diyeceğiz. Tom he öznesidir ve he öznesinden sonra gelen fiil s takısı almalıdır dedik. Bu geniş zaman kuralıydı, hatırlayalım. O halde doğru seçeneğim bu cümle için prefers. Ben çay içmeyi, kahve içmeyi tercih ediyorum demek için prefer'dan sonraki fiil ing almalıdır dedik. Drink içmek bir fiil olduğu için ing alan seçeneğimiz doğrudur. Sonrasında sevdiğimiz şey ve onun ardından karşılaştırma amacıyla yine to kelimesi gelir. Sonrasında da gelen fiil yine ing almalıdır arkadaşlar. Ve en sonunda da sevmediğimiz şeyi söyleriz. Bakın aynı şekilde yukarıdaki örneğimizde de prefers ifadesinden sonra gelen listen fiili ing almıştı. Son alıştırmamızda o kız salata yemeyi spagetti yemeyi tercih ediyor diyeceğiz. Şimdi artık biliyoruz she üçüncü tekil şahıs olduğu için prefer s takısı alacak. Ve sonrasında bir fiil geliyorsa bu fiil ing alacak. Sonrasında sevdiğimiz şey ve karşılaştırma kelimemiz to. Ve ondan sonra gelecek olan fiil de yine ing almak zorundadır. Ve en sonunda da yine sevmediğimiz şey neyse onu belirtiyoruz. Geçiyorum. Evet, bu çalışmamızda da verilen kelimeleri eş anlamlılarıyla eşleştirmemiz isteniyor. Keep in touch iletişimde kalmak demektir ve eş anlamlısı communication'dır. Repeat tekrar etmek, tekrar söylemek demektir. Eş anlamlısı say again'dir. Engage meşgul demektir. Eş anlamlısı in use. Memo kısa not demektir. Eş anlamlısı short note. Reply cevap vermek demektir. Eş anlamlısı answer. Polite kibar demektir. Eş anlamlısı kind. Hold on beklemek demektir. Onun da eş anlamlısı wait demektir arkadaşlar. Bu bölümümüz de bu şekildeydi. Geçiyorum. Evet, bu bölümümüzde tarifi doğru bir şekilde sıralamamız isteniyor. Ayran tarifi vereceğiz. Ayran nasıl yapılır diye sorulmuş. Haydi bilmeyenler için ayran nasıl yapılır birlikte tarifini verelim. Öncelikle bu tarz sorularda en başa gelecek cümlede ilk olarak anlamlarına gelen firstly, first, initially ifadelerini aramamız gerekiyor. Bakıyorum. First ile başlayan cümlem burada. Yani ilk sıralama bu cümle olacak.
Diyor ki ilk olarak yoğurdu bir kaseye koy. Put koymak demek, bowl kase demek. Sonrasında ne yaparız? Su koyarız veya tuz ekleriz, değil mi? Burada sonra ifadesiyle başlayan cümlemiz var. Diyor ki sonrasında tuz ekle. Salt tuz demek, add eklemek demek. İkinci cümlemiz burası olacak. Ve daha sonra and then yoğurda su dök. Pour dökmek demek. Üçüncü cümlemiz burası olacak. Ondan sonra ne yaparız? Karışımı çırparız, değil mi? Burada after that, ondan sonra ifadesiyle başlayan cümlemiz dördüncü sıradadır. Ondan sonra karışımı karıştır. Sıralamanın sonunda genelde son olarak anlamına gelen final ifadesi olur arkadaşlar. Finally serve it. Sonrasında servis et anlamına geliyor. Ayran tarifimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu tarz sıralamalar da sınavlarınızda çıkabilir. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum. Şimdi bu bölümde de doğru olan ifadeyi bulmamız isteniyor. İlk cümlemize bakıyorum. Ayça alışveriş yapmaktan hoşlanmaz mı diyeceğiz yoksa düşkündür mü diyeceğiz? Cümlenin devamına bakıyorum. It's her favorite hobby. O onun favori hobisidir demiş. Demek ki Ayça alışveriş yapmaya düşkün. O halde doğru ifademiz fond of'tur. Fond of yerine keen on da verilebilir arkadaşlar. O da yine meraklı olmak, düşkün olmak anlamındadır. İkinci cümlemizde ben rock müzik sevmem diyor. Sevmiyorsa o etkileyici midir yoksa katlanılmaz mıdır? Tabii ki katlanılmazdır. Unbearable, katlanılmaz doğru seçeneğimizdir. Buradaki impressive etkileyici anlamına gelir. Üçüncü cümlemizde bir diyalog var. Jack ile konuşabilir miyim lütfen denilmiş. Karşı tarafta I am sorry, üzgünüm diyerek cümleye başlamış. O halde cümlemiz olumsuz devam etmeli. O şimdi müsait değil diyebilmek için not available ifadesini kullanmam gerekiyor. Eğer müsait olsaydı o zaman available ifadesini seçmemiz gerekirdi. Son cümlemizde yine bir diyalogumuz var. Sıla Melis'e soruyor. Bugün yeni macera filmi izlemeye ne dersin demiş. Melis'in yanıtı ne olabilir? Hayır teşekkürler diyerek ret mi etmiştir yoksa kabul ederek neden olmasın mı demiştir. Cümlenin devamı bize doğru seçeneğimiz için ipucunu verecek. I love adventure movies. Ben macera filmlerini severim demiş. Melis o zaman reddetmiş olamaz. Neden olmasın diyerek kabul etmiştir. Why not'ı olumsuz olarak düşünmeyin arkadaşlar. Neden olmasın anlamındadır ve kabul etmektir. Geçiyorum. Bu bölümde de diyaloglar var. Boşluğa gelecek uygun cümleler hangisi? Bunları bulmamız isteniyor arkadaşlar. Diyalogları okuyalım. Duygu diyor ki, Hello, Duygu speaking. Merhaba, Duygu konuşuyor. Sezen, Hi Duygu, it is me Sezen. Merhaba Duygu, ben Sezen.
Do you have any plans for tonight? Bu gece için bir planın var mı diye soruyor. Duygu da Sorry Sezen, I am the office now. Can we talk after work? Üzgünüm Sezen, ben şimdi ofisteyim. Biz işten sonra konuşabilir miyiz diyor. Sezen de tamam sorun değil dedikten sonra cümleyi nasıl tamamlamış olabilir? One moment please. Bir dakika lütfen. Cümlenin devamı için uygun olamaz. Thanks for calling. Aradığın için teşekkürler. Bu şık da olamaz çünkü arayan zaten Sezen. I am not available at the moment. Şu anda müsait değilim. Bu da cümlenin devamı için uygun olamaz. Müsait olmayan çünkü Duygu'dur. I will call you back later again. Ben seni daha sonra arayacağım. Evet, bu cevap cümlenin devamı için doğru seçeneğimizdir. İkinci diyalogumuzda garson soruyor. Would you like to have a dessert? Tatlı ister misiniz? Yanıtımız evet. Yani teklifi kabul ediyoruz. Cümlenin devamı nasıl ilerlemeli? Şıklara bakalım. A şıkkında tavuklu salata istiyorum. Teklif edilen bir tatlı. Bu cevapla hiçbir alakası yok. İkinci şıkkımızda büyük bir dilim pizza istiyorum demiş. Bunun da tatlıyla bir alakası yok. C şıkkında bir fincan kahve istiyorum demiş. Bunu tatlıdan sonra isteseydi olurdu ama bu cümlenin devamı için uygun değil. D şıkkımızda bir parça elmalı turta istiyorum. Evet, cümlemizin devamı için aradığımız seçenek D şıkkı. Geçiyorum. Evet, burada da ne sıklıkla kitap okursun diye sorulmuş. Vereceğimiz cevap bu soruya uygun olmalı. After school, okuldan sonra. Bu bir sıklık sorusudur ve eğer cevabı how often ile değil de when ile sorulmuş olsaydı o zaman bu uygun bir cevap olabilirdi. Doğru yanıtımız değil. Every evening, her akşam. Evet, sıklık sorusuna verilebilecek uygun bir cevaptır. Ne sıklıkla? Her akşam. Doğru yanıtımız B seçeneğidir. Diğer şıklara da bakalım. I like it. Ben onu severim. Sorulan soruya uygun bir cevap değildir. Last week, geçen hafta. Bu da sorulan soruya uygun bir cevap değildir. Bu sorumuzda da yine bir diyalog var. Verilen hangi yanıt boşluk için doğru yanıt olamaz? Yanlış olan yanıtı bulmamız isteniyor. Tom ile konuşabilir miyim lütfen? Karşı tarafta demiş ki bla bla bla, devamında I will get him. Onu bağlayacağım diyerek cevap vermiş. Onu bağlayacağım demeden önce ne demiş olabilir ve hangi yanıt bu cümle için uygun olmaz? A şıkkında hold on a moment. Biraz bekle, onu bağlayacağım. Uyar. B şıkkında hang on a minute. Bir dakika bekle, onu bağlayacağım. Bu da uyar. Wait a minute. Bir dakika bekle, onu bağlayacağım. Evet, bu da olur. D şıkkında he is unavailable now. O şimdi müsait değil, onu bağlayacağım. Yani şimdi o müsait değil dedikten sonra karşımızdaki kişi onu bağlayacağım demez. Bu uygun cevap olmaz.
Bu diyalogumuzda da Serpil ne sormuş olabilir ki? Burcu ben genellikle onu kızartırım diye cevap vermiş. Demek ki soruda aramam gereken ipucu nasıl? Yani how ifadesidir. A şıkkında neden ile başlamış. Neden pizza yaparsın? Uygun değil. İkinci şıkkımızda how do you cook a fish? Balığı nasıl pişirirsin? Evet, aradığımız doğru soru bu olmalı. Çünkü verilen cevaba uyuyor. Diğer şıklarımıza bakalım. Sebze çorbası yapar mısın? Bu da verilen cevaba uygun bir soru değil. Genellikle tavuk mu pişirirsin? Bu da alakasız bir soru olur. B şıkkı, balığı nasıl pişirirsin? Ben genellikle onu kızartırım. Aradığımız doğru cevap B şıkkı. Son diyalogumuza bakıyoruz. What is the problem? Problem ne diye sorulmuş. Karşımızdaki kişi de ben istiyorum bla bla bir şarkı web sitesinden denilmiş. Bana yardım edebilir misin diye sormuş ve elbette diye yanıt almış. B kişisi ne istemiş olabilir? Cümleyi okuyunca birçoğunuz anlamışsınızdır. Web sitesinden bir şarkı indirmek istiyormuş. Şıklara bakalım. Log off, oturumu kapatmak demek. Reply, cevap vermek demek. Comment, yorum yapmak demek. Download, indirmek demek. Evet, indirmek doğru seçeneğimizdir. Evet arkadaşlar, böylelikle çalışmamızın sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı bir çalışma olmuştur. Videomu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve bir sonraki ders videolarımdan da haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.